Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Yürüyoruz arkadaşlar, bu yolda dik yamaçlar, zor ne bilmeyiz, biz pes etmeyiz. Görüyoruz arkadaşlar, ufukta bir amaç var.
Bayrak bizim ulusumuzun, vatanımızın simgesidir.
Bayrağımı sevmeyen bu ülkede durmasın. Ne kanlar döküldü.
Bu vatan kolay kazanılmadı. Bence kolay da verilmez diye düşünüyorum.
Yere değsin istemedim mesela. Ay yere böyle altına serilesim geldi. Üstüme düşsün dedim yani.